Merhabalar hanımlar. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerine huzur, hanesine bereket versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun hanımlar. Evet değerli takipçilerim, bugün yine güzel bir modelle e, sizlerleyim. Modelimi bugün çıkartmadım. Şöyle ışıldaklı simli bir ipim var. Şöyle trabzan, bir sıra trabzan işledim. E, bu model e, şal yelek modeli. Onu da hatırlatayım. Gerçi tekrar söyleyebilirim ama. Evet hanımlar, değerli takipçilerim. Bakın şöyle trabzanımızı işledik. Bir sırada şöyle iki tane atladık. Bir trabzan, üç zincir, bir trabzan, iki zincir ve üstüne almadan battık. Ve böyle bu sırayı devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek de başlıyoruz sevgili değerli takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, şöyle iki tane atladık. Şöyle üstüne almadan battık. bir, iki, üstüne aldık. bir, iki atladık. Üçüncüye şöyle battık. bir, iki, üç, üstüne aldık. Şöyle bir tane daha aynı yere trabzan işledik. bir, iki, iki tane atladık. Bakın şöyle çok gergin de olmasın, çok bol da olmasın. Böyle devam ediyoruz değerli takipçilerim. Üstüne aldık. Şöyle tekrar bir, iki, üç üstüne aldık. Aynı yere bakın şöyle battık. bir, iki, iki tane de atladık. Üstüne almadan battık. Evet değerli takipçilerim, iki tane zincir ve şöyle çok kolay bir model değerli takipçilerim. Ve bundan yani yeni öğrenen bir e, kişi rahatlıkla yapabilir. Kenara geldik. Şöyle iki, üç, aynı yere battık. Şöyle geri döndük. Bakın şöyle modelimizin devamı geliyor. Şöyle zincir çektim ve bakın şu yaptığımız boşluğa bir, iki olarak şöyle bir, iki zincir battım. Bakın şöyle üstüne aldım. Bir daha çektim, topladım, kapattım. Bakın şöyle. Çok güzel bir model, çok da kolay. Evet değerli takipçilerim, iki, üç tane, bir, iki, bir, iki, üç kapattık. Bakın şöyle. Şöyle. Şuraya atladık ve hemen bakın şuraya. Buradaki boşluğa bir, iki, bir, iki topladık, kapattık. Bakın şöyle. Bir zincir, aynı yere bir, bir, iki, üç kapattık. Bakın şöyle. Bir zincir. Çok güzel şal modeli değerli takipçilerim. Şöyle bakın. Bu sıra aynen böyle gidiyor. Şöyle topladık, kapattık. Bir, şöyle bakın. Şöyle. Evet. Üstüne aldık. Bir, iki, bir, iki, üçüncü de kapattık. Bir zincir, bir. Evet, şöyle kapattık. Ne bol olacak ne de çekik. Evet değerli takipçilerim. Şöyle bu başa kadar devam eden bir model. Aynı şekilde. Evet bakın şöyle. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Devam ediyoruz.
Ezan okunuyor. Evet. Sonuna geldik. bir, iki. Ben zincirimi çoğalttım arkadaşlar. Gergin olmaması için. Bakın şöyle. Yoksa alttan gergin oluyordu. Yalnız herkesin ipinin inceliğine, kalınlığına bağlı değerli takipçilerim. Buna dikkat ederseniz sevinirim. Hani bir şeylik olmasın. Olursa üzülürüm yani. Evet, şöyle burayı bir, iki, üç, dört, beş tane zincir üstüne aldık. Şuraya bakın, şöyle trabzan, iki zincir, bir trabzan, bir, iki, iki zincir, bir trabzan. Bakın şöyle. Bu sıramızı da böyle gidiyoruz değerli takipçilerim. Bakın. Şöyle boşluğa iki çiçeğin iki arasına bir, iki, böyle başa kadar böyle devam ediyoruz. Zincirlerimizi de e, fazla sıkı, gevşek olarak da çekmemeye dikkat ediyoruz ki dediğim gibi çekik veya bol olmasın diye. Evet arkadaşlar, değerli takipçilerim, başa geliyoruz. Burada biraz hızlandım çünkü aynı işlemi yaptığımız zaman biraz hızlı olayım diyorum ki e, videom fazla uzun olmasın ki sıkıcı olmasın arkadaşlarıma, takipçilerime diye. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Model çıkarmak isteyen arkadaşlara da umarım faydam olabilmiştir. Faydalı olabilir. Faydalı ol-, olabildiysem ne mutlu bana değerli takipçilerim ve arkadaşlarım.
Şöyle kenarına da batıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi modelim böyle devam ediyor. Şimdi şu alt kısmını döşeyeceğiz üst kısma ve öyle devam edeceğiz ve çok güzel bir model oluşacak. Şöyle şuraya şu V şekli şuraya yapacağız. Zincirimizi çektik ve bakın V şeklini yapacağız. Sonra tekrar bu çiçeklerimizi devam ettireceğiz değerli takipçilerim. Şuraya atlıyoruz, tekrar buraya. Şöyle. Pardon, burayı batıyoruz. Şuradaki gibi bakın. Şurayı V şekli, şurayı batıyoruz. Üstüne almadan şöyle bakın. Şöyle bir, iki, üç V şeklini oluşturduk. Şöyle şuradaki boşluğa şöyle battık. İlk bu yaptığımız sırayı şu anda şurayı yapıyoruz. Ve V şeklini oluşturuyoruz. Değerli arkadaşlarım, değerli takipçilerim, örmeye devam ediyoruz. Evet, harika bir model çıktı ortaya. Ben çok beğendim. Etol şal çok güzel olur. Yelek güzel olur. Yani istediğiniz süveter olur. Yakıştırdığınız her şeye modeli uygulayabilirsiniz. Şöyle. Evet. Başa geldik. Şu çiçekleri de anlatayım. Ben biraz modelimi ilerleteyim. Tekrar yine görüşeceğiz inşallah.
Evet, çevirdik. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve şu çiçeklerimi uygulamaya başlıyorum. Evet, bakın çiçeğimi iki sıra ördükten sonra çiçeğimi tekrar uyguluyorum. Evet. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi iki sıra olup iki sırada çiçek. Ben ilerleteyim modelimi, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim, şahane modelim böyle oldu. Harika bir model. Umarım beğenirsiniz. Umarım sizlere anlayacağınız şekilde anlatabilmişimdir hanımlar. Evet arkadaşlar, değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi böyle yeni modelleri görmek istiyorsanız kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Değerli YouTube takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Bu şahane modellerinden haberdar olmak istiyorsanız zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Daha eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar, değerli YouTube takipçilerim.